Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Yayın Denizi Pro kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. TYT kitabımızda ikinci ünitenin 25. testi olacak. Yani kaldırma kuvveti ile ilgili sanırım ilk testimiz. Hemen çözelim istersen. Yukarıda verilenlerden hangisi kaldırma kuvvetine etki eder demiş. Mesela suyun yüzeyinde yüzen böcek, suda suyun yüzeyinde yürüyen böcek, suda yüzen gemi ve gezi balonu. Zaten kaldırma kuvveti konusunu anlatırken demiştik ki yüzen bu gemiye etki eden kaldırma kuvveti var. Sadece kaldırma kuvveti sıvılar tarafından değil, açık havada bir kaldırma kuvveti var. Ama şimdi şurada suyun yüzeyinde yürüyen böcek. Bazı arkadaşlar merak ediyor. Ya hocam buna kaldırma kuvveti etki eder mi? Şimdi şöyle düşünelim. Kaldırma kuvvetinin olabilmesi için mutlaka bir ne lazım? V batan çarpı D sıvı çarpı G ya da D gaz. Yani D hava. Yalnız burada V batan olması gerekiyor. Oysa ki bu böcek suyun üzerine duruyor ve yüzey gerilimi sayesinde batan hacmi sıfır. Yani suyu içerisinde batan hacmi olmadığı için kaldırma kuvvetinden bahsedemem. O zaman birinci sorunun cevabı ne olacak? 2 ve 3 C seçeneği olacak sevgili arkadaşım. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Diyor ki küp şeklindeki türdeş cisim sıvı yüzeyinde şekildeki gibi dengedeyken küpün yüzeylerine etki eden sıvı basınç kuvvetlerinin bazıları verilmiştir. Ne diyor buna göre? Yargılardan hangisi doğrudur? Not. Ne diyordu? Basınç kuvvetlerinin neyin? Sıvı basınç kuvvetlerinin bileşkesine biz ne diyorduk? Kaldırma kuvveti diyorduk. Kuvvetinin bileşkesi. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ne o zaman? FK'yi verdiğine göre dikkat etmemiz gereken 4F'ler birbirini götürecek. Aşağı doğru 2F, yukarı doğru 6F. O zaman burada sıvının cisme uyguladığı net kuvvet, ama yine söylüyorum sıvı tarafından uygulanan net kuvvet yukarı yönde 4F'lik bir kuvvet olacak. İşte bu kuvvete de biz K yani kaldırma kuvveti diyeceğiz. Cisme etki eden kaldırma kuvveti 4F. Doğru. Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit olmasaydı askıda kalamazdı. Doğru. Cismin ağırlığı 2F. Askıda kaldığına göre cisme etki eden net kuvvetimiz zaten neydi? 4F büyüklüğündeydi. Cismin ortasından bir de aşağıya doğru ağırlığını çizdiğimi düşünelim. Ağırlık dediğimiz buradaki G'nin yukarı yönde olan net kuvvet yani kaldırma kuvvetine eşit olması gerekiyordu büyüklük olarak. Buna G dediğimizde kaldırma kuvveti 4F ise ağırlığımız da 4F olur. Oysa ki bu ifade yanlış. O halde sorunun doğru seçeneği şöyle aradan işaretleyelim. B seçeneği 1 ve 2 olacaktır. Güzel bir soru. Kaldırma kuvveti ile ilgili temel ifadeler. Şimdi bu ne diyor 3. soruda? Eşit bölmeli K, L cisimleri sıvı içerisinde bırakıldıktan sonra dengede kalıyor. K cismine uygulanan kaldırma kuvveti FK, L'ye uygulanan kaldırma kuvveti F.
Şimdi ben burada yukarı doğru kaldırma kuvvetini aşağı doğru ağırlığı çizmeye ihtiyaç duymuyorum. Neden? Çünkü bana batan hacim bilgisi verilmiş. Kaldırma kuvveti dediğim şey sevgili arkadaşım V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğu için benim burada dikkat etmem gereken tek şey cisimlerin sıvıya batan hacimleri. Çünkü DS ile G aynı zaten. Bunun batan hacmi 1V, 2V. Bunun batan hacmi ise 3V. O zaman kaldırma kuvveti FK'nin FL oranı 2 bölü 3 olarak C seçeneği olur. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Çünkü aynı sıvı içerisindeler. Batan hacimleri özdeş eşit hacim bölmelere sahipler. Diyor ki bir X cismi sıvı içerisinde şekil 1, Y cismi şekil 2'deki gibi dengededir. Buna göre her iki şekilde de cisme etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Şimdi burada bir X cismi. Mesela az öncekinde kaldırma kuvveti için neyi kullandık? Hacim bilgisini. Ama şimdi ne yapacağım? Aşağıya doğru G'yi asacağım. Yukarıya doğru kaldırma kuvvetini. Aşağıya doğru G'yi asacağım. Yukarıya doğru kaldırma kuvvetini asacağım. Ve bu ifadelerde mesela buna etki eden kaldırma kuvvetine F1 diyeceğim. Cismin ağırlığı X, cismi G. Burada da X cismin ağırlığı G. Buna etki eden kaldırma kuvveti F2. Başka hiçbir kuvvet olmadığı için özelliği hatırlasana hemen. Yüzen ve askıda kalan cisimlere etki eden kaldırma kuvveti ağırlığına eşit mi? Ne? Eşit değil değil mi? Eşit büyüklükte. O halde F1 ağırlık olarak G'ye, F2 de ağırlık olarak G'ye eşit büyüklükte ise her iki cisme de eşit büyüklükte kaldırma kuvveti etki eder. Ya da kaldırma kuvvetlerinin yönleri de yukarı doğru olduğu için direkt eşit olur. F1 F2 eşit. X sıvısının öz kütlesi Y sıvısından büyüktür. Şimdi biz denge durumunu ifade ederken cisim yüzebiliyorsa ne diyorduk birincisinde? Dx sıvısının öz kütlesi X sıvısının öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyük olacak. Peki ardından dy askıda kalabiliyorsa cismin öz kütlesine eşit olacak. Bu da şu anlama gelir. X'in öz kütlesi tabii ki de Y'nin öz kütlesinden büyüktür. Öz kütlesi Y'ninkinden büyüktür. Doğru bir ifade. Y sıvısının cismin tabanına uyguladığı sıvı basınç kuvveti X sıvısının uyguladığı basınç kuvvetinden büyüktür. Şimdi tabana etki eden basınç kuvveti değil de kaldırma kuvveti dediğimiz şey basınç kuvvetlerinin bileşkesiydi. Oysa ki şöyle düşün. Birincisinde X sıvısının uyguladığı kaldırma kuvveti yani tabana etki eden direkt basınç kuvveti. Çünkü üst yüzeyde bir şey yok. Ama Y cismi için hem alt yüzeyde hem de üst yüzeyde ne var? Basınç kuvveti var. O halde Y'nin altına etki eden basınç kuvveti ile üstüne etki eden basınç kuvvetlerinin farkı kaldırma kuvvetini vereceği için Y'nin altına etki eden basınç kuvveti X burada Y sıvısının uyguladığı basınç kuvveti şuradaki cismin altına etki eden basınç kuvvetinden büyük olmalı. Y sıvısının cismin tabanına uyguladığı sıvı basınç kuvveti X sıvısının uyguladığı sıvı basınç kuvvetinden nedir? Büyüktür. Gayet doğru bir ifade. Yani şöyle diyorum mesela. Şuradakine F ne diyelim mesela? F3, F4, F5 ne diyelim? F. Şuradakine F üssü diyelim. F eksi F üssü şuradaki F2 üssüne ne olmak zorunda? Eşit. Kaldırma kuvvetleri eşit. O zaman şuradaki F en büyük kuvvet olacaktır. Dolayısıyla cevap ne olur? 1, 2 ve 3 E seçeneği olur sevgili arkadaşım.
Yine eşit bölmeli. Denge durumları verilmiş. K cismin kütlesi MK, L cismin kütlesi ML. Yani burada da aslında çok basit bir şekilde şunu yapamaz mısın? Yukarıya doğru kaldırma kuvvetim var. Aşağı doğru cismimin ağırlığı var. Yukarıya doğru kaldırma kuvvetim var. Aşağı doğru cismimin neyi var? Ağırlığı var. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı olduğu için buna 2F yazarsam. Şu arkadaşa da 2F yazamaz mıyım? Buradaki ağırlık dediğim şey MK çarpı G iken buradaki ağırlık da ML çarpı G değil mi? Buradaki 2F büyüklük olarak buna. Buradaki 2F de büyüklük olarak buna eşitse cisimlerin kütleleri oranı ne gelir? 1 gelir. Değil mi? 2F eşittir MKG, 2F eşittir MLG, MK ML'ye eşit. Oldukça temiz ve basit bir soru aslında. Yine eşit hacim bölmeli dediği için, yani şuralara çok dikkat ediyorum. Eşit hacim bölmeli dediği için bu hacim bölmelerini kullanacağım. Dx, dy, dz olup şekildeki gibi cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Bir kere <coughs> şunu yukarıda hazırlayalım istersen. DZ en büyük olacak çünkü tabana batmış ya da askıda kalmış. Fark etmez. Askıda kalmış da olabilir, dibe batmış da olabilir. Böyle bakıp da altında boşluk var mı demiyoruz. Ama sonuç itibariyle Z askıda kalmış olsa da dibe batmış olsa da X ve Y'nin öz kütlesinden büyük. Şimdi X'in hacimsel olarak ne kadar batmış? 3'te 2'si batmış. Doğru değil mi? Bunun da 4'te 2'si yani yarısı batmış. Şöyle diyebilir miyim? Mesela cismin öz kütlesine, sıvının öz kütlesine 3 desek. D sıvıya. O zaman X'in öz kütlesi dx ne gelir? 3'te 2'si battığı için 2 gelir. Dy öz kütlesi ne olur? Yarısı battığı için 3 bölü 2 yani 1,5 olur. Z ya 3'e eşit ya 3'ten büyük. O zaman sıralarsam şuraya hemen neyi eklerim? Dx'i Y yazdık. Aman Allah'ım. Dx'i ardından en küçük olarak da dy'yi eklerim. Böylece Z, X, Y olan seçeneği bulur. Z, X, Y yani C seçeneğini işaretlerim. Soru biter. Şimdi hocam yine ben bunu hatırlayamadım, acaba ne yapacağım diyecek olursan X cismi için şöyle güzel bir atraksiyon yapalım. Yukarıya doğru kaldırma kuvveti 1V 2V ise sıvının yoğunluğunda 3D aldık ya, alma çok önemli değil. D sıvı olarak al. Kaldırma kuvveti ne olacaktı? 2V çarpı D sıvı çarpı G. Cismin ağırlığını aşağı doğru astığını düşün. Oraya da G yazdın. G yerine de D cisim yani dx çarpı hacmi ne? 3V tüm hacmi çarpı G yazdın. Şu şunu götürdü mü? Şuradaki V ile şuradaki V sadeleşti. Burada bir 2 kaldı. Sen D neyi istiyordun? X cisminin yoğunluğunu istiyordun. Şurada 2 kaldığı için 3'ü de karşıya bölü atarsan 2 bölü 3 ne gelir? D sıvı gelir. D sıvıya 3 dersen zaten 2 olur. Aynısını burada da yapabilirsin.
Çok rahat bir şekilde bulabilirsin. Yani hep söylüyorum. Ezber yok, mantık var, teknik var. Eşit hacimli. Altı çizilecek yer neresi? Hep söylediğimiz gibi eşit hacimli. X, Y, Z sıvı içinde denge durumları şekildeki gibidir. Cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri sorulmuş. Eşit hacimli ise ben buna V derim. Şunun tüm hacmine V, bunun tüm hacmine V. Yukarıya doğru FG'ler, aşağı doğru G'ler falan filanlar gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü cisimlere etki eden kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G olacak. Dönüp baktığımda ne diyorum? G'ler zaten aynı. Aynı sıvı içindeler. O halde ben yine bunların neylerine bakacağım? Batan hacimlerine. Dikkat et. Cisim hacmine değil, batan hacmine. Batan hacim kontrol edildiği zaman X ile Z'nin hacimleri eşit olacağı için DX nereden çıktı? Hacimleri eşit olacağı için X'e etki eden kaldırma kuvveti Fx eşittir Fz olur. Ama Y'nin batan hacmi daha küçük olduğu için Y'ye etki eden kaldırma kuvveti daha küçük olur. O zaman işaretlenmesi gereken seçenek de D seçeneği olur. Doğru değil mi sevgili arkadaşım? Oldukça kolay. Sanırım son soru. Bu sefer de demiş ki bak gerçekten <clears throat> bu testte sorular çok güzel gidiyor. Eşit hacimli değil de eşit kütleli bilgisi var. O zaman ne yapmam gerekiyor? Hop aşağı doğru ağırlığını astım. Hop aşağı doğru ağırlığını astım. Hop aşağı doğru ağırlığını astım. Şekildeki gibi dengededir. Etkeden kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişki. Eyvah. Keşke burada B cisminin dibe battığını bilseydim ya da öz kütlesi sıvınınkinden büyük deseydi. Hani hep söylediğimiz şey değil mi? Burada küçücük küçücük minicik bir çelişki var. Ama yani şekli aslında hiçbir zaman bunu yapmayacağız ama B'nin dibe battığını düşünelim. Yukarıya doğru buna etki eden kaldırma kuvveti var. Ağırlık G, kaldırma kuvveti F, A. Ağırlık G, yukarıya doğru etki eden kaldırma kuvveti F, C. Ağırlık G, yukarıya doğru kaldırma kuvveti F, B. Diyelim ki dibe battı. O zaman bir de tepki kuvveti var N. Böyle şeyler beni üzüyor biraz. Şunun dibe battığını yani böyle görselde algılamak hani çok mantıklı mı? Kesinlikle değil. Ona dikkat etmek gerekiyor. O zaman B'ye etki eden kaldırma kuvveti ağırlığından küçük, diğer ikisine etki eden kaldırma kuvveti ağırlığına eşit büyüklükte. Bunların kütleleri eşit olduğuna göre A cismine etki eden kaldırma kuvveti ile C cismine etki eden kaldırma kuvveti eşitken N nedeniyle B cismine etki eden kaldırma kuvvetinin daha küçük olduğunu söyleyebilirim. Umarım cevap da budur. Ama şunun dibe batmama olasılığı var. Bütün kaldırma kuvvetleri birbirine eşit de denilirse kimse kızamaz. Değil mi? Sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Nasıl dengede? Yani aşağı şu denilmesi lazım mıydı? Bence lazımdı. B cisminin öz kütlesi sıvınınkinden büyük olduğuna göre cisimleri etki eden kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişki mükemmel olurdu. Çok tatlı olurdu. Diyelim ki ÖSYM, yani gerçekten Yayın Denizi Pro efsane bir kitap. Çok güzel soruları var. Ama böyle bir soruda kesinlik sormuş olsa mesela B cismi dibe batıyor diyemez.
Değip değmediğini bilmiyorsun çünkü. 8. soruyla beraber böylece bu kısmı tamamladık. Hani baktım başka sorun var mı? Yok. Sevgili arkadaşım, bu testin çözümünü de tamamladık. Geriye kalan testleri hızlı bir şekilde çözmeye çalışacağım. Eğer soru çözümlerini beğeniyorsan, konu anlatımını beğeniyorsan lütfen beğeni yapmayı, yorum eklemeyi unutma. Artı bir de kanala abone olursan çok sevinirim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.